Herkese merhaba. Ben Behlül Kataş, Yapı Kredi Yatırım Araştırma Ekibi olarak hazırladığımız Hisse Söyleşileri programının bu bölümünde aynı zamanda banka ve sigorta sektörlerine bakan kıdemli analistimiz Oğuzhan Vural'la birlikteyiz. Merhaba Oğuzhan, nasılsın?
Merhaba Behlül, İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Çok teşekkürler, iyiyim gayet. Öncelikle piyasaların genel görünümüne bakacak olursak Oğuzhan, eksi reel faiz ortamında borsanın cazip bir alternatif olmaya devam ettiği bir dönemdeyiz ve açıkçası borsamızda kuvvetli de bir trendin içindeyiz bu dönemde. Özellikle son dönemde artan yerli bireysel yatırımcıların ve büyüyen yerli fonların da etkisiyle yukarı yönlü hareketin devam ettiğini görüyoruz. Bu dönemde gelinen noktada, gelinen seviyelerde özellikle hisse seçimlerinin önemli olmaya devam edeceğini düşünüyoruz. Yine bu noktada, tam bu noktada fiyatlama olarak cazip görünen bir bankacılık sektörü var açıkçası. Burada bankalar gerçekten cazip mi ve ucuz olduğunu düşünüyorsak ne kadar ucuz? Ben sana bunları sorarak başlamak isterim. Yine özellikle <clears throat> bankalarda son çeyrekte biliyorsun piyasada güçlü bilanço beklentileri var. Bu konuda neler söylemek istersin? Ve sence 2023'te bankacılık sektörünün görünümü nasıl olacak ve bunun hisse performanslarına yansımalarını nasıl beklemeliyiz?
Önümüzdeki dönem ne tür katalistler olabilir diye bakacak olursak, özellikle dördüncü, senin de belirttiğin gibi dördüncü çeyrekte karların güçlü gelmesini bekliyoruz. Burada tabii banka bazlı ayrışmalar da olacaktır. Özellikle Akbank'ı daha ön plana çıkartıyoruz. Hem dördüncü çeyrek net kar beklentimiz hem de çarpanlar olarak baktığımızda 2023 beklentilerimize göre 0.6 piyasa değeri defter değerinden işlem görüyor Akbank. Ama burada tüm bankaların özellikle son çeyrekte güçlü kar elde etmelerini bekliyoruz. Bu hafta Perşembe günü bankacılık sektörünün Kasım verileri açıklanacak, karlılık verileri açıklanacak. Ekim verileri oldukça kuvvetliydi. Her ne kadar düzenlemeler bankaların karlılıklarını bir miktar aşağı çekse de özellikle TÜFEX gelirleri tarafında bankalar son çeyrekte yukarı yönlü revizyonlar yapacaklar ve TÜFEX tahvil portföylerinden oldukça ciddi daha yüksek getiriler elde edecekler. Burada bankalarla ilgili genel hatlarıyla diğer en önemli olumlu görüşümüzün etkenlerinden biri de CDS'in son dönemde, son haftalarda 500-520 baz puana kadar gerilemiş olması. Bu da aslında banka hisselerine yeterince yansımadı banka hisse fiyatlarına. Her ne kadar son haftalarda banka hisselerinde de bir toparlanma görsek de biz bu trendin 2023 yılında da devam etmesini bekliyoruz. 2023'te aslında banka karlarında düşüş bekliyoruz. Burada yılın ikinci yarısında para politikası tarafında daha normalleşme, daha reel faizlerde belki bir miktar artış ve ortodoks politikalara dönüş olma ihtimali olduğunu düşünüyoruz yılın ikinci yarısında. Ve bu da tabii ki banka karlarına bir miktar olumsuz yansıyacak. Özel bankalarda biz %20 civarı bir net kar düşüşü bekliyoruz. Kamu bankalarında da yine %30 civarında bir kar düşüşü bekliyoruz. Ama hali hazırdaki çarpanlara baktığımızda 2022 yılında bankalar çok ciddi karlar elde etti. Fakat tabii ki 2023'te bu karların normalleşeceğini de piyasa bekliyordu. 2022'deki yüksek karlılık doğal olarak fiyatlara yansımadı. Yani %50 civarı özel bankalarda bir öz kaynak karlılığı bekliyoruz. Ama tabii ki bu piyasa değeri defter değerlerine bu ölçüde yansımadı. Sermaye maliyetini yaklaşık %27 kullandığımızı varsayarsak normalde belki 1,5 piyasa değeri defter değerine denk geliyor bu %50 öz kaynak karlılığı. Ama tabii ki bu karlılık sürdürülebilir bir karlılık değil ve piyasada bunu tabii ki bildiği için ve 2023 yılında karlarda düşüş olacağı için piyasa değeri defter değerleri bu sene sonu itibariyle yaklaşık 0.7 civarında, Akbank'tan bahsetmem gerekirse. Akbank özelinde ayrıca bu sene belirttiğim gibi %50'lik bir öz kaynak karlılığı, gelecek sene de %25 civarı, %25-30 bandında normalleşen bir öz kaynak karlılığı bekliyoruz. Şu anki güncel tahminlerimize göre 0.6 piyasa değeri defter değeri 2023 tahminlerimize göre ve yaklaşık 2,5-3 civarında bir fiyat kazanç çarpanından işlem görüyor banka. Diğer bankalardan olumlu olarak hem öz kaynak karlılığı daha yüksek, hem sermaye oranları daha yüksek, hem de bir temettü dağıtımı olması takdirde ki geçtiğimiz iki yılda bankalar belli oranlarda temettü dağıttılar. Daha yüksek temettü verimliliği yaklaşık o da %5 bizim tahminimiz bir temettü verimliliğine denk gelecek Akbank özelinde. Akbank dışında TSKB'yi de beğeniyoruz yine bankalar arasında. Burada da aslında biz Kasım başında model portföyümüze TSKB'yi koyduk.
Evet, ben bu noktada da seni ayrıca tebrik etmek isterim. Çok doğru bir zamanlamayla model portföye koyduk ve çok da iyi bir getiri elde ettik açıkçası şu ana kadar. İyi bir şey oldu o, iyi bir hareket oldu.
Evet, kesinlikle öyle.
Onu da burada söylemek isterim açıkçası.
O yatırım temasının biz 2023'te de devam etmesini bekliyoruz TSKB'nin. Tabii ki yukarı hisse hareketi bir miktar beklediğimizden daha hızlı gelişti ama 2023 teması olarak TSKB'nin yine olumlu ayrışmaya devam etmesini bekliyoruz. O yüzden de model portföyümüzde de tutmaya devam ediyoruz açıkçası. Burada önümüzdeki dönemde belirttiğim gibi işte Kasım, bu perşembe günü Kasım verileri açıklanacak. O önemli bir katalist olabilir. Cuma günü Merkez Bankası'nın para ve kur politikası 2023 yılı için onunla ilgili bir metni yayınlanacak. Orada belki bankalarla alakalı bir kararlar olabilir. Tabii bazı düzenlemeler banka karlarını olumsuz da etkileyebilir veya bazı düzenlemeler olumlu da etkileyebilir. Onu açıklandıktan sonra tekrar değerlendireceğiz. Bankalar arasında garanti için yine al tavsiyemiz mevcut. 31.60 hedef fiyatımız var. İş Bankası için de yine beğendiğimiz bankalar arasında 12.90 hedef fiyatımız var ve al tavsiyemiz mevcut. Ocak'ın ilk ikinci haftasında 2023 strateji raporumuzu da yayınlayacağız ve orada da hedef fiyatlarımızda bazı güncellemeler yayınlayacağız. Bankalar tarafı böyle açıkçası.
Oğuzhan, burada bir şey daha ben şey yapmak isterim. Yani şimdi o zaman burada biz şey diyoruz, 2023 yılında bankacılık sektörü hisseleri, özellikle de özel bankalar borsada fiyatlama olarak öne çıkacak isimlerin başında gelecek diye düşünebiliriz herhalde, değil mi?
Kesinlikle öyle.
Hı hı.
Bizim tahminlerimiz o doğrultuda.
Okay.
O şekilde özetleyebilirim. Yani daha olumlu ayrışmasını bekliyoruz açıkçası bankaların endekse göre.
Hı hı. Hı hı.
O şekilde özetleyebilirim. Senin tarafta da özellikle son dönemde, son haftalarda Koza Altın tarafı ki model portföyümüzde de yer alıyor ve çok ciddi bir olumlu performansı ve katkısı da oldu.
Evet. Evet, evet. Hı hı.
Onunla ilgili son gelişmeleri senden dinlemek isterim.
Çok güzel bir noktaya değindin Oğuzhan. Borsada özellikle son dönemde flash hisselerden birisi Koza Altın ve tüm Koza grubu açıkçası. Burada tabii çok yüksek son dönemde beklentiler var ve bunların hızlı şekilde borsada fiyatlandığını görüyoruz. Uzun süredir sürüncemede kalan bazı konular da hızlı ilerleme kaydedilince hisse performanslarında bunların yansıdığını görüyoruz. Özellikle Haziran ayı itibariyle meclisten geçen kanunla birlikte ortaklık yapısına dair çözümlenemeyen noktaların açığa kavuşmuş olması tabii hissede özellikle şirket açısından karar alma mekanizmalarını hızlandırdığı için olumlu yansıdı diye söyleyebiliriz. Burada Temmuz ayında temettü dağıtımı gündeme geldi. Hemen arkasından Yeni maden sahalarının alımı söz konusu oldu. Bir tanesi Demir Export, Koç Holding'in şirketi olan Demir Export'tan alınan Nevşehir'deki altın sahası ki burada bunun ÇED raporlarına baktığımız zaman çok ciddi bu sahada bir rezerv olduğunu, şu anki Kozal'ın 2021 sonu itibariyle açıklanan rezervleri kadar en azından bir rezerv barındırdığını bu sahanın görüyoruz. Satın alım koşullarına da baktığımız zaman burada şirket açısından önemli bir değer olabileceğini düşünüyoruz açıkçası. Yine Invictus şirketinden alınan bu sahaya yakın bir yerde yine o bölgede alınan bir şey var. Bununla ilgili detayları da açıkçası takip edeceğiz. Yine burada da önemli bir rezerv olması durumu söz konusu olabilir. Yine bunun yanında son dönemde sermaye tavanı şirketin arttırıldı. Bu da ciddi bir bedelsiz beklentisi, bedelsiz sermaye artışı beklentisi yarattı. Bu da hissede son dönemde bir hareketlilik yaratıyor. Açıkçası bu gündemler devam ederken tabii bir de şeyi de eklemek lazım. Yani burada bir olası bir satış süreci de söz konusu. Yani şirketin satışı da piyasada uzun süredir konuşulan bir konu. Tabii bu nereye evrilecek bunu takip edeceğiz. Gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Nasıl bir yol izleneceğini izleyeceğiz ama bu konular gündemdeyken ve sıcakken hissenin canlı kalmaya devam edeceğini, tüm grup hisselerinin canlı kalmaya açıkçası devam edeceğini biz düşünüyoruz. Dediğim gibi model portföyümüzde ve piyasada da kurum olarak belki de hani model portföyde tutan birkaç tane kurumdan biriyiz, eğer tek değilsek. Ve bunun da son dönemde model portföyümüzde faydalarını fazlasıyla gördük. Yine senin de dediğin gibi Ocak ortasında yayınlanacak bir raporumuz var. Strateji raporumuz. Burada fiyatla ilgili güncelleme yapacağız. Gelişmeleri de yakından açıkçası takip ediyoruz.
Teşekkürler. 2023'te senin baktığın sektörlerde yatırım teması olarak ön plana çıkardığın sektörler hangileri? Bir de son olarak onu sana sormak isterim.
Burada ben özellikle birkaç tane hisseye değinmek isterim Oğuzhan. Bunlardan bir tanesi Otokar. Onu da biliyorsun Eylül ayı itibariyle model portföyümüze dahil etmiştik. Burada 2023'ün şirket açısından oldukça hareketli geçebileceğini düşünüyoruz. Özellikle ihracat piyasalarında aktif bir şirket, zırhlı araç ihracatında dünya çapında bir marka olma yolunda ilerleyen bir şirket. Türkiye'nin önemli bir markası olabilecek durumda bu konuda. Ve dünyanın çeşitli yerlerinden de irili ufaklı ihracat siparişleri alabilecek kapasitede. Bunu zaten Görüyoruz, yani haber akışlarında da izliyoruz, takip ediyoruz. Bunun önümüzdeki dönemde artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Büyük çaplı siparişlerin bünyeye katılması söz konusu olabilir. Dolayısıyla 2023, yani 2022 ile 23'ü şirket açısından iki farklı dönem gibi değerlendirmek lazım. 2022'de zırhlı araç siparişlerinin bir miktar azaldığı, hatta 3. çeyrek itibariyle sıfırlandığı bir dönem geçirdik. Ama 4. çeyrek itibariyle zırhlı araç teslimatları yeniden başladı ve 2023'te dediğim gibi bunun artarak devam edeceğini düşünüyoruz. Zırhlı araçta da özellikle vurgu yapıyorum çünkü şirketin aslında asıl değer yarattığı, karlılığını arttırdığı iş segmenti bu alan. Yani ticari araçta da tabii ki şirket önemli bir oyuncu ama kar marjları arasında ticari tarafla zırhlı araç tarafı arasında çok ciddi bir fark var. Ve bu tarafın, yani zırhlı araç tarafının gelişimi şirket açısından asıl katalizör. Bunun da 2023'te tekrar vurgulamak isterim, hızlanacağını biz düşünüyoruz. Otokar'ı beğenmeye devam ediyoruz. Burada önemli bir değer görüyoruz. Yine <clears throat> benzer şekilde aslında Enka'nın önümüzdeki dönemde ön plana çıkabileceğini düşünüyoruz. Onu da Kasım ayı itibariyle model portföyümüze dahil etmiştik. Son birkaç haftalık süreçteki performansından da aslında gayet memnunuz. Burada şirketin geri alımdan aldığı paylarının bir kısmını en azından piyasaya vermesi ve bunun fiyatta bir dalgalanmaya yol açtığını gördük ama çok hızlı bir toparlanma sergiledi hemen arkasından hisse. Bunda da birkaç tane faktörün etkili olduğunu düşünüyoruz. Birincisi, şirket zaten elindeki 5 milyar dolarlık aşağı yukarı nakitle ciddi bir defansif oyuncu durumunda. Nakitleri çok ciddi bir adeta aşağı yönlü riskleri sınırlayan bir unsur durumunda. Yine önümüzdeki dönemde baktığımız zaman inşaat tarafında zaten son dönemde artan bir karlılık vardı. İnşaat tarafında bir büyüme perspektifi söz konusu olabilir. Yani burada özellikle tabii nasıl bir şey olacak onları takip edeceğiz ama özellikle olası bir nükleer santral inşaatı söz konusu olursa, Türkiye'de yeniden öyle bir yatırım söz konusu olursa Enka'da buna dahil olabilecek isimler arasında piyasada dillendiriliyor. Bu yönden bu açıdan bir büyüme gerçekleşebilir. Yani şirketin burada yaptığı bu konuyla ilgili resmi bir açıklama yok. Ama tabii yapabilme kabiliyeti olarak Türkiye'de bunu gerçekleştirecek birkaç isimden biri Enka. Dolayısıyla gündeme gelmesi de son derece normal diye düşünüyoruz. Orada da önemli haber akışlarının olabileceğini önümüzdeki dönemde düşünüyoruz ve dediğim gibi Özellikle faaliyetlerin de tamamının neredeyse şu anda yurt dışında olması ve döviz bazlı gelirlerinin olması nedeniyle de Türkiye'deki birçok şirketten de ayrıştığını, yurt içi kırılganlıklara karşı da korunaklı olduğunu bu noktada açıkçası söylemek isterim. Yine belki burada Anadolu grubu şirketlerinden hem Coca-Cola hem Anadolu Efes'e de değinmek lazım. Bu şirketler açısından da 2023 yılının sağlıklı bir yıl olacağını, hem büyüme potansiyelinin devam ettiğini hem de burada maliyetler açısından 2022 bir miktar zordu. 2023'te son dönemde düşen emtia fiyatları ile birlikte bir miktar daha bu şirketlerin ellerinin 2022'ye göre daha rahat olma ihtimali olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla hani hem büyümenin hem de marjların yine güçlü, sağlıklı olduğu bir yıl söz konusu olabilir 2023'te bu şirketler açısından. Ben de bunlara özellikle değinmek isterim.
Çok teşekkürler detaylı paylaşımların için. Bu 2022'nin de son günlerinde olduğumuz bugünlerde model portföyümüzün de yılbaşından bugüne endekse göre %29 gibi oldukça yüksek görece bir getiri elde ettiğini buradan hatırlatmak isteriz. Ve şimdiden ben herkese iyi, sağlıklı ve bol kazançlı bir 2023 dilerim.
Ben de bu model portföy noktasında şöyle bir ekleme yapmak isterim. Yani özellikle borsanın bu kadar güçlü seyrettiği bir yılda piyasadan bu kadar yüksek bir getiri sağlayabilmek önemli bir iş diye düşünüyorum. Burada hepimizin çok güzel bir emeği ve ortak güzel bir çalışması var. Açıkçası bizim açımızdan da güçlü, iyi bir yıl oldu. Model portföy biliyorsun ki araştırma ekiplerinin bir nevi işlerinin aynası gibi oluyor. O nedenle bizim için genel itibariyle iyi bir yıl oldu diyebilirim. Ben de buradan şimdiden herkese iyi yıllar dilerim.